Bulunan Şükran Mahallesi kentsel dönüşüme hazırlanıyor. Meram Belediye Başkanı Fatma Toru da mahallede incelemelerde bulundu.
Meram Belediyesi tarafından başlatılan kentsel dönüşüm uygulaması kapsamında yer alan Şükran Mahallesi'nin çehresi değişecek. Kent merkezinde yer alan ve tehlike arz eden eski ve yıpranmış binaların yenilenmesiyle ilgili çalışmalarını sürdüren Meram Belediyesi, bölgedeki arsa sahipleriyle çalışmalarına devam ediyor. Projeyle şehre gelen turistlerin yoğun olarak bulunduğu bölge yenilenerek kent imajının daha da yükseltilmesi hedefleniyor.
Şimdi sizi şuradan gördüm. O karar İnan yani. O karar sizin artık.
Şükran Mahallesi'nde incelemelerde bulunan Meram Belediye Başkanı Fatma Toru, tarihi kent merkezinde kalan bölgede kentsel dönüşüm ve yenileme kapsamında çalışmaların devam ettiğini ifade etti.
Tarihi kent merkezinde kalan Şükran Mahallemizin kentsel dönüşüm ve yenilemesi kapsamında yapılan çalışmalarımız devam ediyor. Şükran Mahallemiz aynı zamanda tarihi ve kentsel kültürel mirasın yoğun olarak bulunduğu bir mahallemiz.
Başkan Toru, Şükran Mahallesi'ndeki arsa sahipleriyle yapılan anlaşmalar hakkında da bilgi verdi.
Bu kapsamda şu ana kadar yüz elli kişiyle sözleşme imzalandı ve tapu devirleri yapıldı belediye adına. Hızla da vatandaşımız da bu noktada oldukça istekli. Çünkü bu bölgenin yaşamsal olarak standartların yükseltilmesi, yükseltilmesi noktasında, vatandaşın talepleri noktasında, onların istekleri doğrultusunda belediyemiz onlara tekliflerini sunuyor.
İncelemeler sırasında vatandaşların büyük ilgisiyle karşılaşan Başkan Toru, mahalle halkıyla da sohbet ederek isteklerini dinledi.